Değerli arkadaşlarım, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de ya biz daha fazla ne kaybedebiliriz ki? Bir kötümser bir yaklaşım. Ama o kadar çok kaybedeceğiniz şey var ki ya da kaybettiğiniz ama farkına varmadığınız o kadar konu var ki. Yani mesela işte maaşların reel durumu, hani alım gücüne baktığınız zaman, işte özel sağlık sigortalarında acaba şöyle çevrenize bakıp sordunuz mu? Ya şirketin yaptığı özel sağlık sigortalarında mağdur olan arkadaşlarımız var mı? Hani bunlar ciddi rahatsız olan arkadaşlar ne duruma düştüler? Ne oldular? Ne kadarını karşıladı? Bakın bunlar hiç başınıza gelmeden bilemeyeceğiniz konular. İşte pazar mesailerinin durumu. Kazandık, kaybediyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. İşte çalışma saatleri, yer personeli için özellikle. İşte vardiya sistemi. Yani düşünün, yerde insanların bir vardiya sisteminde sıkıntıları var. Ya düzelmez mi bu yani? Düzeltilemez mi? Çok kolay aslında şirket açısından. Ama işte iyi niyet olacak. İnsan olduğunun, orada çalışanların insan olduğunu kabul edeceksiniz. Veya değer vereceksiniz oradaki insanlara. Böyle üstten elitist bir bakış, aşağılayıcı bir bakış ve bunu sendikayla yapmak kadar böyle onur kırıcı bir şey olabilir mi? Olmaz tabii ki. Yani insana değer verirseniz, insan gibi bakarsanız o yerdekilerin vardiya sistemini çözersiniz. İşte uçuştaki dinlenme süreleri. Ya kabin memuru arkadaşlar, işte kız kardeşlerimiz var. Çoluğu çocuğu, işte kadın yani bir eşi var, evi var, barkı var. Çocuğunu vereceği kreş bulmada sıkıntısı var. Yani düşünün, 24 saat göreve gönderiyorsunuz. Yani o çocuğu tutup bir yere bırakacak ya annesi ya kayınvalidesi ya ailesinden birilerini çağırması lazım. Sen kurum olarak, sendika olarak bir çözüm öneriyor musun? Ya getirin bunu böyle yapın diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Çünkü böyle bakmıyorsun. Yani aşağıda çalışanların insan olduğunu ama kendi ailen olduğu zaman, cebin olduğu zaman işte sendika, yetkili sendika sağ olsun gayet güzel düşünüyor yani. Yani aileleriyle ilgili bir şey olduğunda küplere biniyorlar ya, bize bunu nasıl dersiniz, bize bunu nasıl söylersiniz diye. E sen bunları demeden yapıyorsun. İnsanların mağdur olmalarını sağlıyorsun. Şimdi değerli arkadaşlarım, o kadar daha çok kaybedeceğiniz şey var ki. Şimdi kölelik düzeninin dibi yok. Bakın onu bilin. Yani şu an elinizde ne varsa bunu şirket üzerinden alıyorsunuz. Ve bu haklarınızı koruma sorumluluğunda olan da yetkili sendikadır. Bu yetkili sendika bunları korumadığı sürece tek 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 2013'ten beri ne yaptıysa aynısını yapacak. Hep geriye gideceksiniz. Hep alışacaksınız, bir adım geriye gideceksiniz, alışacaksınız, bir adım geriye gideceksiniz, alışacaksınız ve bunları kaybedeceksiniz. Bakın Hiç kimse şunu söylemiyor. Ya ben böyle büyük bir kurumda çalışıyorum. Acaba benim emeklilikteki durumum ne olacak? Umurlarında değil çünkü. Ya bir sürü emeklilikle ilgili çözüm var. Mesela sendikanın bu konuda size ya bir tane adam orada gelip çalıştığınız yerde bir oturup 3 tane 4 tane kelime böyle ya işte sizin durumunuz şu olur, şu kadar emekli maaşı alırsınız diyebiliyor mu? Gönderebiliyor mu? Ona bile para vermezler. Yani siz onlar için yoksunuz aslında. Bunu fark etmeniz lazım. Ve gittikçe dibe gideceksiniz. Sizden tek istedikleri aidatlarınızı ödemeniz, o aylık onlarca milyon liranın onlara gelmesi ve başka bir şey istemiyorlar. Yani sizin haklarınızı falan savunacak kimse kalmayacak orada. Düşünün, geçen görüşmelerden bir tanesinde söylemiştim. Ya bir çalışan grubunun kanunun olmaması ne demek? Yani bizim bir havacılık çalışanlarının herhangi bir kanuna tabi olmamaları ne demek? Yıllardır. Bir arkadaşım söyledi ya, 97'de dedi biz dedi gittik hazırladık bir şeyler dedi. Meclise verdik. 97 neresi? 2024 neresi arkadaşlar? Ya bir sendika bu kanunun peşine düşmez mi? Siz umurunda olsaydınız, eğer siz onların arkadaşı olsaydınız, eğer siz onların meslektaşı olsaydınız bu kanun çıkardı. Bakın hiçbir şey değilsiniz onların. Hiçbir şeyleri olmayan bir sendikaya üyesiniz. Ve sizi insan olarak da görmüyorlar. Bunu bilmenizi isterim. Onun için burası Havasen. Ben kaptan olarak kabindeki arkadaşlarımı tanıyorum. Kendi yönetim kurulumda yer personeli, teknik, kabin, hepsi bütün arkadaşlarımız var. Ve bu sendikanın sahibi bunlar. Bu arkadaşlarımız. Gelin siz de çalışma ortamınızı görün. Kimlerin olduğunu görün. Ve burada kimlere inanmanız gerektiğini, kimlerle beraber yürümeniz gerektiğini görün. Ondan sonra kararınızı verin. Daha dibin dibini görmediniz. Köleliğin dibi yoktur arkadaşlar. Elinizden her şeyi alırlar ve bunu alıştıra alıştıra yaparlar ve sonuna kadar da gidersiniz. Ben hani daha çok ne kaybederiz sorusunun daha elinizde çok şey var. Kaybedeceğinizde çok şey var. Hiç olmayacağını tahmin ettiğiniz şeyleri kaybettiniz. Ve kaybetmeye de devam edeceksiniz. Eğer orada kalmaya devam edersiniz.